Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza yavru ve bitki akvaryumumuz eşliğinde devam edelim istedim. Fonda o dursun istedim daha doğrusu. Bir önceki videomuzda Pet Shop'a gidip sadece akvaryum ve akvaryum ekipmanlarını almıştık. Umarım benden bir kaçamak yapıp balıkları almadınız. Çünkü bu önemli bir detaydı. Evimize geldik, akvaryumumuzu kurduk. Sistemimizi en az üç gün çalıştırdık boş bir şekilde. Yani akvaryumumuza balık koymadan sadece suyu devir daim ettirdik, sistemimizi çalıştırdık. Artık suyumuz yavaş yavaş oturdu. Ne derseniz yavaş yavaş balık almaya gidelim mi? Balık seçimi. Arkadaşlar unutmayın ki akvaryumumuzda sadece balık beslemiyoruz. Ee, suyumuzun içerisindeki mikroorganizmaları da besliyoruz. Yani ekolojik bir döngü oluşturmuş oluyoruz. O yüzden ilk gittiğinizde balıklarınızı almadınız. İlk önce bakteri dengesini oluşturduk. Şimdi sıra balık almaya geldi. Bu konuda benim tavsiyem şu: ekolojik dengeden bahsettiğimiz için ben kendim ne yaptım? Önce kalan yemleri tüketmeleri için çöpçü balığı tavsiye edeceğim. Ve şunu da unutmayın ki arkadaşlar, hiçbir balık, hiçbir akvaryum içerisindeki canlı diğer bir türün veya canlının dışkısını yemez. Bunu mutlaka aklınızın bir köşesinde bulundurun. Çöpçüler için de şöyle söyleyeceğim. Çöpçüler hani kesinlikle bir tane iki tane alın yeter diyenlere çok kulak asmayın. Çünkü çöpçüler sürü balıklarıdır. Genelde altılı koloniler halinde yaşarlar. Benim de tavsiyem yine nacizane akvaryumunuzun büyüklüğüne göre üç veya katları şeklinde çöpçü balığı almanızda fayda olacaktır. Yine en az iki tane vatoz veya üç tane vatoz bulundurmanızı isteyeceğim. Vatozlarda dikkat edilmesi gereken ince bir ayrıntı var. Çok fazla tuz dayanıklılıkları yok. Bu sebeple ki akvaryumunuza tuz eklerken mutlaka mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Vatozların ölümüne sebep olabiliriz. O konuyu ayrıyetten işliyor olacağız mutlaka. Akvaryumumuza yine ne şekilde bir kurulum yapacağımıza dikkat ederek yapmamız gereken balık seçimi rehberliği olacak diyelim. Eğer görsel bir zevk için akvaryum kuruyorsak, yani amacımız işte müziğimizi açıp karşısına geçip oturup işte kahvemizi çayımızı yudumlarken onların hareketliliğini, yüzüşlerini izlemekse, burada tavsiye edebileceğim balık türleri şunlar olacak. Japon balığı, melek balığı, Challenger ya da köpek balığı diye tabir ettiğimiz neonlar, neon tetralar ve danino zebralar. Bunlar emin olun görsel seyir için e, güzel ırklardır. Birkaçını bir arada bakabilirsiniz. Sadece tek bir tanesiyle oluşan bir e, akvaryum kurabilirsiniz. E, bir de yine bir dönem baktığım çok hoşuma giden e, buz balığı diye tabir edilen şeffaf balıklar vardı. Yani kılçıklarını görebiliyordunuz balığın, öyle söyleyeyim. İskelet yapısını görebiliyordunuz. Acayip keyif almıştım e, o akvaryumu yaparken de. E, yalnız saydığım bu türlerin sadece görsel zevk için bakabileceğiniz türlerdir. Çünkü üretimleri zahmetlidir. Yani üretimden de kastım aslında hani biz basit hobi için e, anlatıyoruz. Asıl anlatış amacımız bu. Yani yavrusu olsun yavrusunu büyüteyim düşüncesi olan arkadaşlar için çok tavsiye ettiğim balıklar değil. Çünkü gerçekten e, üretim safhaları, yani yavru alma safhaları e, zorludur, zahmetlidir. Ha, ama ben hem görsel zevk istiyorum, yanı sıra da balıklarım üresin çoğalsın istiyorum diyorsanız, e, burada üç tür canlı doğuran, e, bir tür de e, yavrularını ağzında büyüten balık türü tavsiye edeceğim sizlere. Burada da e, bende olduğu gibi lepistes, bunların haricinde moli ve pleti, bunların tamamı canlı doğururlar. E, gerekli akvaryum şartlarını oluşturduktan sonra yavrularınızı böyle gözünüzün önünde büyütebilirsiniz. E, cikletlerde de kusturma yapan arkadaşlar var. Evet, üretim için çok doğrudur, e, mantıklıdır, bir şey de demiyorum ama yine aslında az çok doğal ortamlarını araştırdıktan sonra akvaryumunuzun içerisine e, belirli başlı ekleyeceğiniz şeylerle hiç kusturmaya uğraşmadan da yavru alabilirsiniz. E, ben bunu tecrübeme binaen söylüyorum. Çünkü daha önce ben böyle bir şeyi başarabildim, işin gerçeği.
Ee, onun da yine görsel zevki ve üretmesi çok da zahmetli olmayan balık türüdür. Arkadaşlar bu videoyu e, sekiz on dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Uzun videolarla kimseyi sıkmak istemiyorum. O yüzden parça parça izleme listesi şeklinde olsun istiyorum. Çünkü herkes vakti olduğu kadar zaman ayırabiliyor bu mecraya. O yüzden çok uzun tutup kimseyi de sıkmak istemiyorum. Ee, balık seçiminizi bu şekilde yaptıktan sonra e, eğer yine gittiğiniz pet shop'ta, yani beldenizde, ilinizde bulunan pet shop'a gittiğinizde varsa mutlaka birkaç adet salyangoz tavsiye edeceğim. Ee, burada da e, katil salyangoz olarak adlandırılan salyangozumuz vardır. Ee, yani bu hariç diyeceğim ya da alıyorsanız sadece bundan alın diyeceğim. Çünkü diğer e, türlerin e, akvaryumda barınmasına çok müsaade etmeyecektir bu tür. E, ya da katil salyangozu devre dışı bırakarak işte Ramshorn elma salyangoz, elma salyangozun da birçok çeşidi var. Benim akvaryumumda şu an iki çeşidi var mesela. Bunlardan mutlaka alıp barındırabilirsiniz. Hatta ısrarla tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesidir. E, bunları da yine e, altılı veya işte sekizli şeyler halinde alırsanız elma salyangozlar hariç, elma salyangozlar biraz büyük olduğu için onları üç veya iki sayısında tutabilirsiniz. Bunun arkasından akvaryumcudan çıktınız. Çıkmadan bir de balık yakalama kepçesi almayı unutmayın. Onu bir önceki videoda söylemeyi unutmuştum herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Balık yakalama kepçesi alacağız filan. Oradan çıktıktan sonra bir büyük market olabilir. Burada en az sekiz on litrelik bir saklama kabı ve mümkünse kare şeklinde olursa sizin için yine iyi olacaktır. Saklama kabı almayı unutmayın ve mutlaka kaya tuzu almayı unutmayın. Bunlar benim tavsiyelerim arkadaşlar. Yani dediğim gibi evinizde varsa zaten bunları almanıza gerek yok. Konumuza devam edecek olursak balık aşılama işlemine geleceğiz evimize geldikten sonra. Balık aşılama işlemi için kanalımda benim midyeleri eklerkenki yaptığım bir videom var. O videoyu izleyebilirsiniz ya da ben burada hızlı bir şekilde yine bu durumu anlatıyor olacağım sizlere. Buna da kesinlikle dikkat etmeliyiz. Gelir gelmez kesinlikle, hele ki akvaryumcudan getirdiğimiz suyla beraber akvaryumumuza balıklarımızı dahil etmiyoruz arkadaşlar. Bunu bir kez daha tekrar ediyorum. Kesinlikle arkadaşlar, balıkları direkt akvaryumumuza koymak yok. Bunu lütfen ama lütfen unutmayın ve atlamayın. Mutlaka. Aşılama videosunu izlemeyen arkadaşlar için şöyle e, hızlıca bir e, bu konuyu anlatacak olursak, e, Aldığımız saklama kabını güzelce e, ve deterjan kullanmadan bol suyla, musluk suyunda yıkayabiliriz. Herhangi bir e, sakınca yoktur. Ama sonra mutlaka kurulayalım. E, bir kağıt peçete yardımıyla mutlaka kurulayın. Ondan sonra akvaryumcudan aldığımız balıkların poşetlerini dikkatli bir şekilde açarak saklama kabının içerisine balıklarımızı alalım. Tamamını bir araya koymanızda bir sakınca yoktur. Ve bir önceki videoda aldığımız hava hortumundan mutlaka ki bir miktar artacaktır. Burada yetmiş seksen santimlik bir hortum da yeterli olur size. E, ama ben bir metre diyeyim, bir metrelik e, hava hortumunu ve yine bulunduğunuz akvaryumcuda varsa, bazen her yerde olmuyor ve aldıysanız e, hava ayar musluğunu yine bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Hava ayar musluğunu bir ucuna takıyoruz. Hava ayar musluğunu taktığımız ucunu saklama kabının e, içerisine koyuyoruz. Diğer ucunu akvaryumumuzun içine salıyoruz. Boş akvaryumumuzun içine. Ve e, oradan akvaryum suyumuzu yavaş yavaş saklama kabındaki suyla karışmasını sağlıyor olacağız. Hava musluğundan ayarlayarak bunu damla damla haline getirebilirsiniz. Burada benim tavsiyem kesinlikle aceleci davranmayın. E, mutlaka yavaş ve ağır şekilde e, olması sizin için çok daha iyi olacaktır. Ve yine benim tavsiyem akvaryumdaki ucunu çıkartarak e, ya da yine yedek bir hortumunuz varsa motordaki ucunu çıkartarak oraya yeni bir hortum takarak saklama kabının içerisine hava hortumunu da atabilirsiniz. Bir miktar suyun dalgalanması sizin için çok çok, daha doğrusu balıklarınız için çok çok iyi olacaktır. Su damla damla, akvaryumunuzun suyu damla damla e, saklama kabının içerisine e, akmaya başladığında buradaki minimum süre, yine benim tavsiyem olarak söylüyorum arkadaşlar. Ben tamamıyla tecrübelerimi anlatıyorum size. Ee, evet, kitabi bilgiler verdiğim de oluyor. Mesleğim gereği verdiğim bilgiler de oluyor. Ama genelde tecrübelerimi anlatıyorum. Bunu da kesinlikle unutmayın. Ee, veya daha benden daha tecrübeli arkadaşlar izlediğinde e, ya bu adam ne anlatıyor demesinler. Çünkü e, ben ilk kanal videomda da söylediğim gibi sadece tecrübelerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Ve en amatör şekilde başlayacak arkadaşlara da bu hobinin aslında zor olmadığını, çünkü bu işi daha profesyonel, yani kesinlikle bunu kötüleme olarak söylemiyorum arkadaşlar da beni kesinlikle yanlış anlamasınlar.
İşte suyun pH'sı vesairenin bilmem nesi, yani bu hobiyi belki zor gösteriyor oluyoruz bazı arkadaşlarımıza, başlayacak arkadaşlarımıza veya babasından, ailesinden akvaryum isteyen çocukların babaları bu videoları izledikten sonra ya balık bakımı zor işmiş, biz bunu yapamayız deyip belki çocuklarını başka bir şeye yönlendiriyorlar. O sebeple söylüyorum burada. Damla damla en az tavsiyem, yine tekrar söylüyorum, en az kırk beş dakika akvaryumumuzun suyu damla damla saklama kabımızın içindeki balıklarımızı ulaşsın. En az kırk beş dakika. İçine hava motoru koyduğunuz için üstünden, kabın üstünden biraz su alarak bu süreyi dilerseniz uzatabilirsiniz. Yani bir saat, bir buçuk saate de uzatabilirsiniz. Gerekirse pet shop'a gideceğiniz ve balıkları alacağınız saati de buna göre planlayabilirsiniz. Yani bu iş için vaktiniz olsun, mutlaka vaktiniz olsun. Damla damla aşılamaya başladınız. En az kırk beş dakika yine söylüyorum. Geçtikten sonra akvaryumumuzun içindeki hortumu çıkartıyoruz. Balıkları yine bir beş dakika o suyun içerisinde, saklama kabındaki suyun içerisinde bekletiyoruz. Ondan sonra yakalama kepçemizi elimize alıyoruz. Yakaladığımız balıklarımızı artık yine yavaş yavaş, çok fazla strese de sebep olmadan akvaryumumuzun içerisine bakmaya, bırakmaya başlayabiliriz. Artık balıklarımızı akvaryumumuza aldığımıza göre videoyu uzatmamak için burada bitiriyorum. Devamıyla ilgili videolar mutlaka gelecek arkadaşlar.